Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun hamuru Play-Doh açacağız.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Play-Doh'nun oyun hamurunu açacağız. Bir de oynayacağız.
Hadi açalım.
Hadi bakalım açalım.
Ben böyle daha önce açmıştım şöyle.
Aslında yanımızda başka oyun hamurları da var. Ay sakın yeme. Minik kardeş de yanımızda arkadaşlar.
Arkadaşlar yırttım, yırttım.
Minik kardeş.
Ve yırttım. O ana bir şey düştü.
Aa. Aa.
Şu hediye geldi arkadaşlar.
Ya. Evet arkadaşlar, şimdi ben turuncu açacağım.
Fırladı ben. Ben şunu açacağım. Neon sarı.
Oo arkadaşlar, şu neonun güzelliğine bakar mısınız?
Oo. Arkadaşlar, arkadaşlarım canım arkadaşlar.
Ah ah.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Çok özür dileriz. Minik kardeş de yanımızda.
Ama arkadaşlar bu müthiş.
Bakayım hele, merak ettim.
Şey böyle fosforik renkte.
Oha. Harika bir yumuşak yumuşak. Ay ortada.
Şimdi ben bir de şunu açacağım. Ben bunu açacağım.
Ben bunu açacağım. Ay!
Evet, bu da çok güzel.
Evet, bu da harika.
Evet. Arkadaşlar çok güzeller.
Oh arkadaşlar, böyle yaptım hemen çıktı kalıbından dümdüz bir şekilde.
Bunlar da slime düşünemiyorum.
Bakın arkadaşlar, bir tane de göstereceğim bakın.
Böyle bir slime'ınız olduğunu düşünsenize.
Şimdi arkadaşlar bakın, ezeceğim ezeceğim. Ay, arkadaşlar hamurları tercih ederim.
Arkadaşlar aşırı aşırı derecede insanın içini rahatlatıyor.
Aşırı derecede aşırı.
Evet.
Böyle arkadaşlar paketimiz Play-Doh.
Evet, çok güzel gerçekten.
Harika arkadaşlar. Çok ferahlatıcı. Harika.
Ferahlatıcı mı?
Stresli ya. Çok stresli.
Ah, şunu da eleyeyim.
Oo, şunu çok çok güzel.
Stresli ne ya? Stres giderici denir ona. Bak, Ali Kemal de oynuyor.
Stres giderici.
Ah.
Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel.
Ay ama abim, bu abim olmaz.
Ay ay ay. ay.
Bak sana dört tane. Şöyle arkadaşlar marka var.
Heroes. O da bir set arkadaşlar.
Aynen harika seti.
Şimdi arkadaşlar bunlarla oynayacağız. Evet.
Yemek yapıp duracağız.
Şöyle paketin bu şekilde.
Al abim.
Herkes bilir zaten.
Play-Doh.
Arkadaşlar bu çok güzel.
İki tane oyun hamurumuz var evde.
Bunlarla da çok güzel slime kapla kal, kal, kal.
Kapları olur canım.
Aynen.
Ama vermem. Vermem.
Ben bu Play-Doh'nun e, oyun hamurlarını çok seviyorum. Niye? E, böyle fosforik renkte oldukları için seviyorum. Acaba bu karanlıkta parlar mı? Bakın üstündeki de neon. Efendim. Burada Heroes'in seti var arkadaşlar.
Hero ne seti?
Heroes.
Hero G.
Ay slime gibi arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar şimdi size bir taktik göstereceğim. Ee, şimdi bir bebek alıp geliyorum.
Arkadaşlar siz ona bakın.
Oda turu videomuzu izlediniz mi arkadaşlar?
İzlediyseniz abone olmayı unutmayın.
Ya hayır. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Aynen.
Sadece arkadaşım. Şimdi ben bir bebeğimiz. Bebek alayım.
Arkadaşlar minik kardeş
Minik kardeş al. Ay bu oyun hamuru çok kötü.
olsun ama yine de güzel.
Yo güzelmiş. Güzelmiş. Evet. Şimdi oklavayla bir yuvarlak açıyoruz. İlk e, oyun hamurumuzu yuvarlıyoruz. Şöyle yapayım. Şimdi ilk olarak oyun hamurumuzu yuvarlıyoruz. Evet. Ve oklava ile açıyoruz.
Arkadaşlar size ben bunu aldım. Sonra arkadaşlar açayım dedim arkadaşlarımızdan. Açtım vallahi güzel olur diye.
Şimdi arkadaşlar Rüzgar okula gidecek. Biliyorsunuz ki birinci sınıflar gidecek. Ben evde annemle kalacağım. Ve Ali Kemal'le.
Bye bye bye.
İşte arkadaşlar böyle açtık. Ama iyice ince olması lazım. Ben iyice ince açayım.
Evet arkadaşlarım.
Bu elbise yapımları çok güzel oluyor arkadaşlar Barbie bebek. Chelsea'lerinize ya da böyle küçük bebeklerinizde çok güzel oluyor.
Küçüklük tuttu galiba sana.
Evet böyle değişik oldum. Evet iyice ince açtık. Çok Az daha açtık. Evet arkadaşlar, şimdi bundan ee, şöyle küçük bir tane alıp
Evet arkadaşlar, ben de orada şeyleri düzenledim.
bebeğimizi sarıyoruz.
Arkadaşlar çok büyük bir şey bunlar. Harika. Bunlara göre çok büyük. Baksanıza.
Ay bakın buna karışmış.
Hay neyse ama güzel hala. Hala stres atı, stres giderici. Değil mi?
Ve elbisemiz hazır.
Kardeşim sen niye mi yiyeceksin bunu?
Yiyor mu?
Ne diyor?
Ay yo. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Diyoruz. Sonumuzu.
Al size fluffy slime arkadaşlar. Biraz katı bir fluffy slime.
Küçük kardeş. Büyük kardeşi hiç sevmem.
Neon renklere bayılırım. Ay hayır.
Sen yiyorsun abim.
Açma. Yiyorsun ama. Aa, ay bakın.
Arkadaşlar bu kardeşimin nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum ya kardeşim.
Seviyorsun ama bu oyunu sevmiyorsun.
Aynen.
Ay arkadaşlar. Bir doğru düzgün bir video çekemedik.
Ay arkadaşlar. Ay. Seviyorum kardeşimi ama sinir bozucu birisi.
Bebeklerin yüzde doksan, yüzde yüzü öyledir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi oyun oynamaya geldi. Şimdi bu nasıldı Rüzgar? Nasıl kullanılıyordu?
Bak ver sana göstereceğim.
Oh. Hadi bu oyun hamurunu sığdırmaya çalışalım.
Dur bak ben yapayım.
Ay arkadaşlar, bu rengine de bayıldım. Turkuaz. Turkuaz. Ay. Aferin sana Kemal. Yeme, tamam mı? Tamam mı? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Rüzgar da yapıyor.
Sığdırıyorum. Sığmıyor ki. Kocaman oyun hamuru. Bunlar büyük devasalar. Böyle bir yapacağız. Şu Arkadaşlarım bakın böyle takıyoruz.
İşte böyle arkadaşlar.
Oh ne düştü ya?
Oo, arkadaşlar bu solucan gibi aynı.
Ay. Teşekkür ederim minik kardeşciğim. Arkadaşlarım canım.
Evet. Ama ben bunu çok sevdim. Renklerini.
Harikalar arkadaşlar.
Oyun hamuru yapımı da gelecek arkadaşlar.
Aynen gelecek tabii yapım. Yapım gelecek olur. Yeme ha. Yersin.
Neon renk. Bakalım bunlar karanlıkta parlar mı? Çok merak ediyorum.
Aynen. Arkadaşlar iyi ki bunu almışız, yoksa biterdim ben.
Rüzgar içinden o kalp mi çıktı?
Ha? Okey.
Hı hı.
Bu.
Hı hı.
Evet. Fırladı birden.
Ya.
Böyle bir fırladı, korktum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar harika, bir deneyelim. Bir deneyelim ben.
Arkadaşlar şimdi sizlere makaron yapmayı göstereceğim.
Arkadaşlar sizlere bu ışık parlayacak mı diye bakın.
Ee, ay Rüzgar bu kamera şey parlamıyor.
Arkadaşlar
Aa, parlıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Nasıl da parlıyor.
parlıyor.
O hangi renk?
Bu turuncu.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Sarı. Arkadaşlar
Sarı çok güzel parlıyor. Evet, ışığı açalım.
çok güzel.
Işığı açabilir miyiz Rüzgar?
Açıyoruz.
Arkadaşlar müthişti.
Aynen. Turuncu var yazı ya. Arkadaşlar harika. Bu bunun üstünde farklı bir set yazıyordu.
Evet arkadaşlar şimdi sizlere makaron yapımını göstereceğim.
Arkadaşlar bakkalcı demişti ki, kırtasiyede demişti ki bu parlayan seri demişti. Ben de ne dedim. Nasıl parlıyor ki? Aha bak parlamıyor diyor. Diğer de lan parlıyormuş ama ya.
Evet şimdi böyle bir hamur açıyoruz.
Arkadaşlar. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
Ay burası çok güzel, püpürüsüz.
Pürüzsüz ki ne pürüzsüz.
Açmaya çalışalım da böyle.
Şimdi arkadaşlar size makaron nasıl yapılır onu göstereceğim.
Evet.
Pasta yapacağım.
Rüzgar Usta açıyor.
Açıyor, açıyor, açılıyor, açılıyor.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz hiç abone olmayı unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Ee, Söyleyeceklerim bu kadar. Al bakalım. Ne istiyorsun?
Arkadaşlar harika.
Ay arkadaşlar karanlıkta parlaması müthiş oldu. Böyle floresan gibi.
Arkadaşlar dünyanın en yumuşak oyun hamuru.
Efendim?
Bakın arkadaşlar araba yaptım ben.
Ay çok güzel arkadaşlar.
Ay arkadaşlar şu arabaya bakın. Düt düt düt.
Efendim? Hafif hafif slime sesi çıkıyor.
Alın size silah yaptım.
Çok yavaş açabilirsiniz.
Arabadan silah.
Arkadaşlar gerçekten müthiş. Bu Rüzgar'ın okulunun aslında şimdi bunu götürecek. Açılmış halde götürecek. Ah, tırnağım oje gibi olmuş.
Götürmeyeceğim. Öğretmen dememiş.
Ya. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmıştır. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.